Bana oğlumu getiremediniz kumandan. Bunda bizim bir suçumuz yok Taha Bey. Eskiyalar buluşma yerine gelmedi. Bu tam da sizin suçunuz. İyi bir plan yapmadınız. Adamları kaçırdınız. Belki de sizin askerlerinizi görüp kaçmışlardır. Sizin yüzünüzden oğlum ölecek. Taha Bey, sizin karşınızda herhangi biri yok. Yunan kuvvetleri kumandanı var. Sesinizi alçağa atarak konuşmanızı rica ediyorum. Peki. O zaman alçak sesle söyleyeyim o gemi millicilerin istediği yere gidecek. Madem oğlumu bana getiremediniz, gemi İnebolu'ya gider, ben de oğluma kavuşurum. Büyük bir hata yaparsınız Taha Bey. Eğer o gemi İnebolu'ya gidecek olur ise... Ne olur? Ha? Kumandan ne olur? Basınıza geleceklere ben mani olamam, Taha Bey. Ne olursa olsun. Umurumda değil. Benim derdim sizinle teşrik mesai yapmaktı. Hem oğlumu kurtarırım... ...hem de siz bu eşkıyalara bir ders verirsiniz demiştim. Ama ne biri oldu ne de diğeri. Demek iş başa düştü. Benim oğlum sizden de kıymetlidir. Hububat'tan da, vatandan da, savaştan da. Taha oğluna bile sahip çıkamadı dedirtmem ben o mallar İnebolu'ya ulaşacak. Hmm. Anasildi Taha Bey. Demek bu konuda ısrarcısınız. Bunu siz istediniz. General. Buyurun kumandan. Derhal Taha tevkif edeceksiniz. Emredersiniz. Siz, siz ne diyorsunuz kumandan? Buyurun. Göz göre göre o eskiyalara yiyecek göndermenize müsaade edecek değilim. Buyurun tabi. Bakın bu çok büyük bir haksızlık. Tevkif ettiğimiz insanlara fikirlerini sormak gibi bir adetimiz yoktur. Buyurun lütfen. Büyük bir hata yapıyorsunuz genelde. Benim sizin menfaatinize çalıştım. Mükafat bu olmamalıydı. Siz burada bir müddet istirahat edin. Biz de bu esnada oğlumuzu arayalım. Bakın general, eğer oğluma bir şey olacak olursa... <laughs> yakarım burayı. Bütün İzmir'i yakarım. Büyük bir hata yapıyorsunuz general. Şöyle <laughs> annemden gizli ameliyat olmak ne demek? Bak bu ben Leon'la buluşacağım, beni idare et gibi bir şey değil ki. Ben bunu nasıl gizledim? Abla başka çarem mi var? Annemleri nasıl ikna edeyim sen de gördün. İkna edemezsin. Çünkü bir bildikleri var. Hilal, bak doktorun dediklerini duydun Bu çok tehlikeliymiş. Abla. Ben kararımı verdim. Bu ameliyatı olacağım. Sen benim yanımda mısın değil misin? Hayırdır? Böyle Akşam akşam bu fısırtısını konuşuyorsunuz? Hiç. Öyle sohbet ediyorduk. Ben daha bir mesaiye gidiyorum. Kardeşinizi uyuttum. Kulağınız yukarıda olsun tamam mı? Tamam. İyi misiniz siz? İyiyim anne ben. İyiyiz anne. Yavrum. Suat Bey senden bahsetmekle iyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Sen de bugün üzüldün tabii. Yok yere heyecanlandın, umutlandın. Olsun anne. Ne yapalım kısmet değilmiş. Annem. Sakın üzülme ay parçam. Bu derdinde bir dermanı bulunacak biliyorsun değil mi? İnşallah anne. Kızım iyi misin sen? İyiyim anne. Yıldız. Bak bir derdin varsa söyle kızım. Yok. Olsa söylemez miyim hiç? İyi madem. Ben çok geç kalmam. Kapıyı kimse yaşmayın tamam mı? Hı hı. Abla. Yanımdasın. Ne on ne diyor? Kalka ettik onunla. Ameliyata girmeme mani olmaya çalıştı. Normal değil mi Hilal? Kimle de senin için endişeleniyoruz işte. Biliyorum. Sen de endişeleniyorsun, o da endişeleniyor. Lakin ameliyata girerken elimden tutsun çok isterim. Ben tutarım elinden. Gel. <laughs> Ja, ne? Kimsin sen? Bu ne? Oğlumu kurtarmanın yegane yolu bu. Heh. İmzalar geri gönder. Sizin gibi eşkıyalara itimat edeceğim ve gemiyi yine göndereceğim. Ya gemi gittiğinde oğlum dönmezse? İtimat etmekten başka çaren yok. İmzala. Bana yeni ötersen, bebeği unut. Cepheden gelen haberler kötü. Askerlerimizin durumu perişan şekilde yardım toplamamız lazım. Eğer onlar düşerse biz burada dağır mesai kurmuşuz, mücadele vermişiz hiçbir manası kalmaz. Bacım doğru dersin de biz bugün kapı kapı dolaştık. İnsanlar yanı başındaki dağır mesaiye bile destek olmuyor. Çevredeki askere nasıl olacak? Kimse elindeki avucundakini paylaşmak istemiyor azize. Korkuyorlar çünkü. Kaybetme korkusu. Yenilirsek her şey daha kötü olacak diye düşünüyorlar. Malına, aşına sahip çıkıyorlar. Buradakiler cephede yaşanan hakikatlerden çok uzaktalar. Hı. Onları bu hakikatle yüzleştirmemiz lazım. Yarın annemin mevlütü için büyük bir yemek vereceğim burada. Size çağırabildiğiniz kadar kadın çağırın. Olur mu? Güzel. Bunu derhal gemiye ulaştır. İstikameti İnebolu olarak değiştirsin. Emredersiniz. Çok şükür artık. Bebeği geri götürebiliriz. Olmaz Yakup. Gemi İnebolu limanına yanaşıp yükünü indirene kadar bebek bizimle olacak. Ondan sonra veririz. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bu defa hata istemiyorum. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.